Osmanlıydı bir zaman tarihler yazan.
Dört bir yana kök salmış, kükreyen aslan.
Asırlarca yaşadı, nesil geçti aradan.
Zayıfladı kuvvetçe, dediler hasta adam. Asiler çıktı, Osmanlı'ya baş kaldıranlar.
Fitneyle parçalandı hain düşmanlar.
Çürük topraklar savaşlarla dünyada.
Atmak istediler Türk'ü Anadolu'dan.
Bir inançla gürledi yüce Türk milleti.
Önder seçti kendine Mustafa Kemal'i.
Millet birlik oldu, koştu düşman üstüne.
Nice canlar verildi. Maraş, Urfa, Antep'te.
Cephelerde Mehmetçiğin
Allah sedası. Temizlendi düşmanlardan Güneydoğu batısı.
Ay ve yıldız dalgalandı akan kanlar üstüne.
Ve ölümsüz marşımız doğdu Mehmet Akif'le.
Büyük harpler yaşadı bu vatan, bu topraklar.
Yine de bir nebze olsun susmadı gök kubbede ezanlar.
Büyük ata önder oldu, açtı millet meclisi.
Daha sonra kuruldu milletin iradesi.
Binlerce şehidiyle aldı Türk milleti vatanı.
Tarihe şerefiyle yazıldı bu kurtuluş destanı.
Bu kurtuluş destanıdır, kuşak boyu sürecek.
İlelebet yok etmeye kimsenin gücü yetmeyecek.
19 Mayıs
Atatürk'ü anma
Gençlik ve
Spor bayramımız kutlu olsun.
Ben Türk gençliğinin spor yaparak güçlü olmasını isterim. Mustafa Kemal Atatürk.